Merhaba değerli izleyenler. Genç fikirlerin, cesur adımların ve ilham verici hikayelerin buluşma noktası olan Gençlerle Kariyer Rotası programına hoş geldiniz. I C T Medya T V'de ayda iki kez yayınlamayı hedeflediğimiz, gençlerimizle değerli yöneticilerimizi bir araya getirdiğimiz programın her çekimine heyecanla hazırlanıyoruz. Bu programda geleceğe dair hayalleri olan genç arkadaşlarımızı ve tecrübeleriyle onlara yol gösterecek olan profesyonelleri bir araya getiriyoruz. Bugün hem kendi yolculuğunun başında olan üniversite öğrencimiz sevgili Sıla Sarı ve, e, hem ülkemize hem dünyaya bilişim ve birçok, e, çok yönlülüğüyle katkıda bulunan kıymetli yöneticimiz Halil Yalçın'la beraberiz. Halihazırda amacımız sadece genç arkadaşlarımızı dinleyip onların kariyer anlamındaki yollarına destek olmakla beraber, e, farklı bakış açıları kazanmak, ilham veren hikayelerden kendimize de dersler çıkarıp hayatımıza, e, siz değerli izleyenlerimizin hayatlarına pozitif anlamda dokunuşlar sağlıyor olmak. Sözü de uzatmadan değerli konuğumuz sevgili Sıla Sarı'dan onu dinleyerek başlıyor olacağız. Tekrar hoş geldiniz Halil Bey. Bu yoğun zamanınızda siz de, e, zaman ayırıp, e, arkadaşlarımıza, bizlere değer verdiniz. Çok teşekkür ederiz. Sıla'cığım artık sendeyiz. Biz yeterince konuştuk. Seni biraz tanıyalım. Neler yaptın? Sevgili Sıla kimdir? Neler yaptı? Neler yapmak istiyor? E, Halil Bey'in de bu konudaki desteklerini alarak devam edelim.
Ben Sıla Sarı, T E D Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. E, altıncı sınıftan beri Türk Eğitim Derneği'nin bir parçasıyım aslında. Tam eğitim burslu bir şekilde okuyorum. Şu an üniversitemde de tam eğitim burslu bir şekilde öğrenim görüyorum. E, liseden beri, ortaokuldan beri aslında Young Guru Akademi, Geleceğin Yıldızları gibi farklı gönüllülük projelerinde yer almıştım.
Harika bahsettiğin etkinlikler. Nasıl görevler almıştın? Sana nasıl katkıları oldu?
Young Guru Akademi'de ortaokulda liderlik nedir, kendimizi nasıl tanıyabiliriz, iyi yönlerimiz, kötü yönlerimiz nelerdir? Bunları öğrenmiştik ve aslında küçük yaşta bunların bize birileri tarafından söylenilmesi ve öğrenmemiz çok olumlu bir etki yaratmıştı bizim üzerimizde. Geleceğin Yıldızları'nda da küçük kampçılarla beraber, küçük yaştaki öğrencilerle beraber onlara koçluk yaparak farklı aktiviteler yapıp hem kendimiz eğlenmiştik hem de onların sorumluluğunu alarak güzel vakitler geçirmiştik.
Çok önemli tecrübeler kazanmışsın aslında eğitim döneminde. Halil Bey, gerçekten gençlerimizin de bu tarz girişimleri hem kendilerine olan, e, katkıları hem aslında geleceğe olan katkıları da demek oluyor. Sizin de bu tarz tecrübeleriniz vardır. Biraz bahsetmek istediğiniz konular varsa dinleyip, e, arkadaşlarımızı da bu konuda cesaretlendirmiş oluruz.
Sıla bunları söyleyince kendi gençliğimi, onun dönemine döndüm. Tabii o bizim dönemimizle şimdiki dönem arasındaki İmkanlar farklıydı. Ee, özellikle farkındalık anlamında genç arkadaşlarımız özellikle bu internet çağındaki bulunmanın avantajlarını çok iyi şekilde erişebiliyorlar. Bizim dönemimizde tabii sadece ansiklopediler, kitaplarla sınırlıydı. Hatta yurt dışından kitap getirme şeklinde bir kendimizi geliştirme şeyimiz vardı. Tabii bunlar sosyal değildi, sadece e, bilimsel anlamda yapacağımız çalışmalardı. Şimdiki nesil özellikle Sıla'nın farkındalığının yüksek olması, kendiyle ilgili e, bu tür hem sosyal sorumluluk projelerinde de yer almış olması zaten geleceği parlak bir kardeşimizi burada görmek gerçekten mutlu ediyor bizi.
Gerçekten pırıl pırıl pırılsın Sıla'cığım. Hakikaten şimdiden gelecekte neler yapacağını heyecanla, eee, merak ediyoruz. Aslında, eee, merak ettiğimiz bir konu da var. Üniversite, şu anda bahsettiğin okul ve bölümü bilinçli mi tercih etmiştin? Seni tetikleyen bir büyüğün ya da bir, eee, eğitimcin, eee, olmuş muydu? Nasıl tercih yapmıştın?
Aslında ben altıncı sınıftan beri bu alanı istiyordum. Alanla ilgili çok bir bilgim yoktu çünkü o zamanlar çok alan popülerleşmemişti. Birazcık daha kendi aslında seçimim oldu. Çünkü daha esnek olanaklarda çok, eee, işte, kendi işimizi yaparak ve, eee, kendimize özel bir alanımız olan bir meslek olması beni çok, eee, istetmişti bu şeye dair.
Hı hı.
Bir de o zaman oyunlar popülerdi.
Hı hı.
O oyunlara da herhâlde biz de yapabiliriz diye özeniyorduk. O şekilde ben bu alanı seçtim ve mutluyum şu an.
Hı hı. Harika. Aslında kendi yeteneklerini ve bir katma değer sağlayarak yeni alanlar geliştirip o alanı da geliştirme arzunla yola çıktığın gibi bir izlenim oldu bende. Gerçekten çok, eee, tebrik ediyorum. Peki, eee, şimdi son sınıftaydın, ııı, hatırladığım kadarıyla. Eee, bundan sonra neler yapmak istiyorsun? Neler düşünüyorsun bu kariyer yolunla ilgili ya da şu an yaptığın bir şey var mı?
Eee, ben şu an son sınıf öğrencisiyim. Sizin de bahsettiğiniz gibi. Şu anda TÜBİTAK'la birlikte, Gö- Sayın Gökçenur Yılmaz'la birlikte, eee, bir proje geliştiriyoruz.
Gökçe hocamıza da sevgiler buradan. <chuckles>
Mezun olduktan sonra da, eee, bölümümü de sevdiğim için bu alanda yüksek lisans yapıp çalışmaya da devam etmek çok isterim.
Harika. Halil Bey, Sıla'nın çok kıymetli çalışmaları var. Hem, eee, bilgisayar mühendisliği bölümünü seçmesiyle alakalı burada katma değeri de, eee, çok yüksek çalışmalar yapacağını öngörüyoruz. Siz neler düşünüyorsunuz? Hem sizin gençliğinizdeki o girişimleri de sanki gözlerinizden okuyor gibiyiz, o günleri hatırlıyorsunuz. Hem neler önerirsiniz kendisine?
Kesinlikle. Üniversite son sınıfa kadar her zaman e, hedefim şuydu. O dönemlerde Japonya teknolojide çok ileri olduğu için mutlaka Japonya'ya gideceğim. İşte para biriktireceğim, işe gireceğim, teknolojiyi öğreneceğim. Çünkü o dönemlerde Türkiye'de daha henüz e, yurt dışı çalışmaları çok fazla popüler olmadığından dolayı her şey biraz daha teorik anlamdaydı. Ama pratikteki diğer şeyleri böyle uluslararası dergilere abone olmak suretiyle öğreniyorduk. O dönem mutlaka ben bunu yapacağım diye şey yapmıştım. Artı elektronik mühendisi olduğum için elektronik ve haberleşme, onun alt kırılımıyla ilgili olarak da transmisyon ve modülasyon kısmı beni daha çok şey yapıyordu, cezbediyordu. Yani bir tür bilinçli olarak kendi kariyerinize küçük küçük işte taşlar döşeyerek istediğiniz hedefe doğru rahatlıkla bunu yapabiliyorsunuz. Şimdi Sıla'nın da E, yapmış olduğu çalışmalara baktığım zaman özellikle TÜBİTAK projelerinde yer alması zaten ona bir ufuk e, her halükarda sağlamış. Bu yaşta bunu buna sahip olan bir kişinin ileriki dönemlerini şey yapamıyorum, tahayyül edemiyorum. Ama her halükarda master, doktora gibi e, o tür alanlarda da çalışma yapmanız en azından sizden sonraki gelecek nesillere bu bilgilerin aktarılması ile ilgili çok güzel bir fırsat e, verecek. Onun için yolunuz açık olsun. Gerçekten çok güzel. Hayranlıkla izliyorum.
Evet, gerçekten hakikaten pırıl pırıl ve umut vaat eden bir gençsin. Eee, biz de çok memnun oluyoruz senin gibi kıymetli çalışmaları olan ve bu alanları geliştirmek isteyen arkadaşlarımızla. Halil Bey konuşurken, eee, hadi elektronik ve haberleşmenin alt kırılımlarını da aslında ilginizi çektiğini söylemiştiniz. Tabii Halil Bey'in de, eee, bize, bizlere önerileri çok yönlü olmakla da ilgili. E, bu alt kırılımlarla ilgili belki, e, yeni fikirlerle, e, sen de ülkemize değer katabilirsin ki eğitim hayatına nasıl etkisi oluyor? E, hocaların da muhtemelen senin çalışmalarından memnundur. E, nasıl, e, dönüşler alıyorsun bu konuyla ilgili ya da web geliştirmeyle ilgili nasıl yönlendirmeler alıyorsun? Neler düşünüyorsun?
Bizim T E D Üniversitesi'nde gerçekten alanla iç içe olan çok fazla hoca var. Bunun artısını çok, e, alanda görüyoruz. Alanda daha önce çalışmış, e, öğretmenlerimiz olması, e, bizi gerçekten motive ediyor ve sektörle ilgili bilgiler de alabiliyoruz onlardan. E, benim birebir de en çok çalıştığım, e, hoca Gökçe Hoca ve onunla çalışmaktan çok memnunum. E, onun da benimle ilgili, e, güzel düşünceleri vardır diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla, e, çalışma yapma fırsatı bulduk beraber. O yüzden okul anlamında da çok motive hissediyorum kendimi.
Aslında, eee, çalıştığımız, eee, eğitim hayatı ya da çalışma alanında, eee, birlikte çalıştığımız, eee, eğitmenlerimiz, eee, yöneticilerimizin çalışmalarımızı görüp katkı sağlaması da, eee, sizlerin, eee, bu ülkeye katacağınız katkılar açısından gerçekten çok önemli. Halil Bey'in de uzun yıllar çok kıymetli, eee, çalışmaları oldu. Ülkemizde birçok kurumda üst düzey yöneticilikleri oldu. Eee, sizler gibi kıymetli yöneticilerle ülkemizin çok daha iyi, aydınlık günlere gideceğini düşünüyoruz. Eee, sizin var mı katkıda bulunmak istediğiniz, eee, bu yönetim ve arkadaşımızın, eee, çalışmaları konusunda?
Şimdi Sıla'nın üniversite döneminden itibaren bu tür e, endüstriyle ilintili projelerde yer alması büyük e, nimet. Çünkü bizim dönemimizde sadece yapmış olduğumuz projeler e, üniversite e, kapsamında kalıyordu ve üniversite içerisinde yapıyorduk. Endüstriyle direkt bir temas yoktu. Hatta o zaman en büyük e, hedefimiz işte Türkiye'ye faydalı olabilmemiz için buradaki akademik e, anlamda aldığımız bilgilerin e, endüstride uygulamasıyla insan yaşamına bunun e, dokunması, fayda sağlaması halinde bir fayda olacağını düşünüyorduk. O dönem mesela benim bitirme tezimi e, hocam beğenmişti ve ben bundan dedi beş set yap, ben bunu laboratuvarlarda şey olarak kullanacağım set. Çok onur, onore olmuştum açıkçası. Ama şimdi o tür bir e, ürünün Endüstride bugün kullanılma şansı çok çok yüksek. O zaman direkt onun insanlara faydasını da e, kendi gözünüzle göreceğiniz için evet. e, bu konuda Sıla daha şanslı. E, o açıdan tebrik ediyorum e, bu e, güzel e, çalışmaları. Çünkü önemli olan köprü görevi görmek. Hem akademik e, kadroda hem de ülke ekonomisine fayda sağlayacak projelerde yer almak sizi daha zenginleştirir ve dünyaya yeni bir ürün nasıl çıkartırız hedefiniz o olmalı.
Evet, Halil Bey'in de çoğu zaman söylediği de oluyor gerçekten ve iz bıraktığınız çalışmalar olmuş. Aslında iz bırakabilmek. Eee, senin de hâlihazırda şu an yaptığın çalışmalar ve bugüne kadar geldiğin yollarda görüyoruz ki çok daha güzel çalışmaların olacak. Sıla'cığım, eğer paylaşmak istersen kariyer yolunda kendini ileride hayal ettiğin bir yer, basamak var mı? Bizimle paylaşmak istersen tabii ki.
Aslında Halil Bey'in paylaştığı deneyimler bizim için çok kıymetli. Benim de e, benden büyüklerden ve e, profesörlerimizden aldığım en büyük ilham bir gün onlar gibi olabilmek ve Türkiye'ye, ülkemize bir katkı sağlamak. O yüzden paylaşımlarınız benim için çok kıymetli. İnşallah biz de bir gün sizin olduğunuz yerlerde olabiliriz diye hayal etmek isterim.
Kesin olursunuz, daha ileri olacaksınız inşallah.
Sen çok kıymetlisin Sıla'cığım. Gerçekten sizler bizim geleceğimizsiniz. Eee, bu paylaştığım bilgiler de şöyle de çok kıymetli. Eee, bizlerin aslında bu programı yapmaktaki amacı tam bir sosyal sorumluluk, tam bir gönüllülükle arkadaşlarımızın hayatlarına ve siz değerli izleyenlerimizin hayatlarına dokunup, eee, aslında hep birlikte kendi hayatımızda uygulayabileceğimiz mesajlar çıkarmak. Ve görüyorum ki sizler de sizden sonraki arkadaşlara da bu etkiyi yaratıp hayatlarına pozitif, eee, dokunuşlar sergileyeceksiniz. Onun için şimdiden de çok teşekkür ediyoruz. Eee, eklemek istediğin, paylaşmak istediğin her ne varsa bugün burada senin için buradayız. Eee, eklemek istediğin bir konu varsa dinlemek isteriz.
Ben Türkiye Bilişim Derneği'ni daha önceden de takip ediyordum ve şu an burada olmak benim için gerçekten çok kıymetli. Sizlerden deneyimlerinizi almak ve e, kariyer yolumda sizin bilgilerinizi almak, kendimi ifade etmek. O yüzden burada bulunduğum için bugün size çok teşekkür ederim. Çok kıymetliydi bizimle paylaştıklarınız. Bunları söyleyebilirim.
Biz çok teşekkür ederiz Sıla'cığım. Gerçekten, eee, seni yine çalışmalarını takip ediyor olacağız. İletişimde kalıyor olacağız. Buradan tüm arkadaşlarımızın da umarız hayatlarına dokunmuşuzdur. Sıla'cığım, eee, şimdiden çok hazır olduğunu görüyoruz profesyonel hayata da çok çalışmaların olmuş. Tabii hayatın içinde her şey var. İnişler, çıkışlar, yol ayrımları, birçok farklı faktör, eee, çalışma hayatımızı etkileyebiliyor. Eee, bu anlamda Halil Bey'in de çok ciddi katkıları oldu. Hem kendisine ve kendisinden aldığımız, eee, ilhamlar da oldu. Eee, Halil Bey, sizin çalışma hayatındaki, profesyonel hayattaki yol ayrımlarında, eee, karar vermenizi en çok etkileyen, en büyük motivasyonunuz ne oldu? Eee, mutlaka bugüne kadar yaptığınız çalışmalarda farklı, eee, seçimler yapmanız gerekmiştir. Nasıl, eee, karar verdiniz yol ayrımlarında? Nasıl örnek olursunuz arkadaşlarımıza?
Ya öncelikle siz Kendinizi ne olarak görüyorsunuz? Eksiğiniz nedir? Hedefiniz nedir? Eksiğinizi tamamlamak için nasıl bir yol planı hazırlayacaksınız? Bunlar önemli. Ben bizim dönemimizde sadece üç tane teknik üniversite olduğu için ben Karadeniz Teknik Üniversitesi mezunuyum. Yabancı dilim yok doğal olarak. Ama yabancı dili olmayan bir mühendisin e, başarılı olması mümkün değil. Çünkü biz henüz e, o tarihlerde teknoloji üreten bir ülke olmadığımız için hep yurt dışı teknoloji gelişmeleri izleyebilmek için de İngilizce bilmek zorundasınız. Onun için öncelikle e, Trabzon'dan kalktım. Ankara'ya gelince iş başvurumda ben Ankara'da çalışmak istiyorum dedim. Niye dediler? İngilizcem yok, İngiliz kültüre gideceğim ben dedim. O bir artı değer olarak şey yapıldı. Sonra bir mühendis olarak hem teoriyi hem pratiği yapabileceğim bir laboratuvar ortamı istiyorum dedim. Bu da e, o günkü koşullarda doğruydu. Çünkü işin arka tarafını bilmediğiniz zaman mutfak tarafını ön taraftaki e, işlemde başarılı olamazsınız. O da benim eksik noktam olmasın diye o yöne şey yaptım, evrildim. E, bir de e, işte ben mühendisim, e, altta teknisyenler, teknikerler falan var. Takım çalışması içerisinde hiçbir zaman o apoleti kullanmadım. Çünkü hepimiz eşitiz, hepimize toplumda belli görevler verilmiş. E, o görevler çerçevesinde bir e, bütünün, bir puzzle'ın parçalarıyız açıkçası. Onun için gerektiği zaman e, onlarla beraber çantasını da taşıdım, sistemde taşıdım ve ilk baştaki ilk iki sene her türlü şeyi rahatlıkla sorabilirsiniz. Çünkü kimse sizi yadsımaz ama belli bir süre sonra yönetici pozisyona geldiğiniz zaman "Aa, bu adam bunu bilmiyormuş" derler. Ondan dolayı ilk hayata atıldığınızda mutlaka her şeyi sorun. Hiç sıkıntı yok. Kimse sizi e, o konuda şey yapmaz, e, bilmediğinizle ilgili olarak yadsımaz. Ve e, ondan sonraki hedefimde nereye doğru gitmem gerektiğini şey yaptım. Laboratuvar ortamında biraz kendimi tatmin ettikten sonra mühendisliğin yöneticilik tarafına doğru evrilmesi gerektiğini düşündüm. Ve bununla ilgili olarak da yöneticilik ile ilgili e, kendimi geliştirme konusunda kurslar ve diğer işte bazı okumalar falan yapmak suretiyle önemli olan işte eksik tarafınızın neler olduğunu bilip o yolda e, şeyinizi tamamlamak, dosyanızı mümkün olduğunca genişletmek. İşte kariyer planlaması dedikleri de o. İlk başta bana bir büyüğümüz sormuştu, Halil kariyer planlamasından ne düşünüyorsun, ne yapacaksın dediğinde o ne demek demiştim mesela. Düşünün, o kadar konudan bir haberiz e, o tarihlerde. Sonra onun tavsiyeleri doğrultusunda işte o zaman burada olmayacaksın, şöyle bir noktada olman lazım dedi. O zaman o noktaya doğru gitmek üzere kendimce inandığım bir şekilde e, yola devam ettim. O noktaya geldiğimde de bu sefer yurt dışına gönderilme, yurt dışındaki eğitimlere katılma falan benim hem İngilizce açısından hem de daha sonraki dönemlerde e, ekibin başına işte dokuz on tane yabancı dil bilmeyen kişilere e, ekip başı olarak artı tercüman olarak yurt dışındaki eğitimler beni geliştiren ve kendime olan özgüvenimi, toplumun önünde konuşabilme yeteneğimi de artırdı. Sonra Uluslararası İlişkiler Dairesi diye bir daire vardı. Orada hem işletmecilik hem de mühendislik kısmını birlikte bilmeniz lazım. Mühendislik tabanım iyi olduğu için ondan sonra işletmecilik kısmı ile ilgili uluslararası literatürleri öğrenmeye, kuralları öğrenmeye başladım.
E, derken network'üm tamamen yurt dışı olmaya başladı. Onun için hedeflediğim yerden daha ileri boyutta bir e, yaşam sürdüm ve şu ana kadar işte kırk iki yıllık e, bir tecrübem var. Hala o işle ilgili olarak şimdi I T sektöründe gene yurt dışı projelerde özellikle yer alıyorum. Bunlar beni daha çok e, mutlu ediyor ve sürekli kendinizi yenilediğiniz için meslekiniz sizin de aynı şekilde her üç ayda altı ayda yeni şeyler çıkıyor, değişimler. Önemli olan o değişimlere uyum sağlayabilecek olan çalışmaları önceden öngöreceksiniz. Çünkü neticede matematik kafalı insansınız. Analitik yeteneğiniz çok iyi. E, algınız açık ve bu şekilde etrafı o şekilde, e, şey yaptığınız zaman, e, sizin yolunuz zaten kendi, e, direksiyonunuzda çok güzel yerlere geleceğine inanıyorum açıkçası.
Halil Bey, sizi dinlerken kitap okumuş gibi olduk. Gerçekten bir kariyer yolu kitabı oldu. Hakikaten hani sizin söylediklerinizden aldığımız, eee, başlıklar, notlar da çok kıymetli. Hakikaten her dinlediğimde ben de yeni bir, eee, başlık öğreniyorum Halil Bey'den. Ama gerçekten söylediklerinizde en, eee, çarpıcı olan, eee, konulardan bir tanesi, eee, global gelişmeleri takip etmek ve yabancı dilin buradaki önemi, networking ve aslında kendini de sürekli esnetip genişletmek ve becerilerini çoğaltmak. Eee, tabii şu anda da bu becerileri çoğaltmanın, eee, birçok alternatifli yolu var. Eee, her şeye hızlı ulaşabiliyoruz, bilgiye hızlı ulaşabiliyoruz. Eee, o yüzden tabii beklenti de biraz yüksek oluyor ama arkadaşlarımız da çok becerikli olduğu için şimdiden heyecanla seni takip ediyor olacağız. Lütfen.
Sadece, e, iş hayatıyla ilgili kendinizi geliştirme yönüyle kısıtlamayın. E, mutlak surette, e, her sene en az bir iki ülkeyi gezmeye şey yapın. Çünkü onların kültürel anlamda size bakış açısı sağlama açısından çok büyük faydaları olacak. Çünkü kriz dönemlerinde ya da herhangi bir zorluk karşısında nasıl alt edeceğinizle ilgili çok güzel bir deneyim kazandırıyor insana. Sosyal tarafınızı da bu şekilde geliştirmenizde fayda var diye naçizane önerebiliyorum.
Teşekkür ederim.
İmkânları zorlayacağız aslında. Ne kadar zorlarsak.
Zorlayacağız. Aynen. İmkansız diye bir şey yok hayatta. Bunu unutmayın.
Evet, Halil Bey'in en önemli mesajlarından bir tanesi imkânsız diye bir şey yok gerçekten.
Mottomuz.
Her şey imkânlı, yeter ki hayal edelim, yeter ki özverili olup çalışalım. Halil Bey, sizi her dinlediğimde gerçekten çalışma azmim daha da çok artıyor. Neler eksik yaptım, neler yapabilirim daha fazla diye. Hakikaten bu motivasyonu, bu misyonu her zaman taşımak ve sizler gibi kıymetli yöneticilerin de hem genç arkadaşlarımıza hem, eee, bizler gibi çalışan arkadaşlarımızın hayatlarına dokunuyor olması çok kıymetli. Eee, Sıla'cığım, eklemek istediğin, paylaşmak istediğin herhangi bir şey var mı?
Eee, ben aslında ufak bir soru sormak isteyebilirim.
Lütfen, lütfen.
Eee, siz, eee, bizim yollarımızdan geçtiğiniz için aslında bu konuda sizden, eee, akıl alabilirim diye düşünüyorum. Tüm bu şeyleri beraber yaparken, eee, sosyal hayatınızı ya da, eee, aile hayatınızı nasıl o beraber götürebilmiştiniz? Aslında bunu merak ediyorum ya da çok fazla stres yaşamış mıydınız? Neler hissetmiştiniz?
E, çok fazla stres tabii ki doğal olarak. Şimdi Mersin gibi bir yerden geldim. E, Trabzon gibi daha küçük bir yerde eğitimimi tamamladım ama oradaki eğitimde hiçbir sosyal hayatım yoktu tabii. Ankara'ya geldikten sonra sosyal hayatın içerisinde yer alma anlamında tiyatrodur, operadır, tenistir. Mesela tenis bilmiyordum, tenis öğrendim. O tür bir e, grubun içerisinde. Bunların hepsine siz yeter ki istedikten sonra zaman ayırabilirsiniz. Hiçbir zaman zamanı boşa geçirebilme gibi bir şeyiniz yok, lüksünüz yok. Çünkü zaman en değerli bir varlık. Hiçbir zaman geriye yönelik onun telafisi mümkün olmadığı için onları yaptım. Kariyer anlamındaki işlemde de zaten biraz işte dünyayı gezeyim, daha fazla şey yapayım. Şu ana kadar mesela seksen iki ülke gezdim. Hem devlet hem kendi e, imkanlarımla. E, Burada biraz da belki e, geç evlenmenin getirdiği avantajla eşimin de o konuda destekçi veya o konuya saygı duyması nedeniyle sağ olsun onun desteğiyle de yaptım. Ama tabii çocuğumla e, o dönemde çok fazla ilgilenememiştim. Sonra özel sektöre geçtikten sonra çocuğumla daha çok ilgilenmeye başladım. Çünkü bunlar insan yaşamında bir defa olabilecek şeyler. E, o açıdan siz istedikten sonra öncelikleme sırasını veya başkalarının istediği şekilde davranmak zorunda değilsiniz. Onu bazen protokol anlamında yapmak zorunda kalıyorsunuz. Ama bu sizin zamanınızı boşu boşuna geçirdiğinizi fark ettiğinizde oralara setup olarak kapatıyorsunuz ve kendi yolunuza doğru. Onun için direksiyon kendi elinizde. Kim ne derse desin önemli değil. Önemli olan sizin inandığınız şekilde e, yaşayabilmeniz. Bu da zaten e, o yirmi dört saati nasıl paylaşacağınızı siz kendi içinizde çok rahat yaparsınız.
Evet, biz de Halil Bey'le zaman zaman konuşuyoruz, eee, bu konuları. Gerçekten tabii kadın ve erkek rollerinin farklı sorumlulukları oluyor aile hayatında. Ama herkesin yol ayrımları, herkesin çalışma hayatı ya da tercihlerindeki zamanı farklı olabiliyor. O yüzden bakalım karşımıza neler çıkacak. Senin her şeyin üstesinden geleceğine inancımız tam.
Çok teşekkür ederim. <chuckles>
Ben araya girdim ama eklemek istediğin bir konu var mıydı?
Evet, teşekkür ederim.
Konuyu.
<chuckles> Çok teşekkür ederiz kıymetli paylaşımlarınız için.
Biz çok teşekkür ederiz. Sıla'cığım, seni de çok sevdik. Eee, tekrar farklı bir programımızda tekrar katılmanı da çok isteriz. Halil Bey, sizin de hem tecrübeleriniz hem yol göstericiliğiniz, ilham veren hikayeleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Eee, efendim biz, eee, bugün Sıla Sarı'yı, eee, tanıma fırsatı bulduk. Eee, kendisinin çalışmalarını da takip ediyor olacağız. Buradan umarız kıymetli genç arkadaşlarımıza, değerli, eee, çalışan arkadaşlarımıza, yöneticilerimize ilham veren bir, eee, program olmuştur. Ben Pelin Şenay, yeni programımıza tekrar görüşmek üzere efendim. Sağlıkla kalın.